Bugün sizlerle böyle gemilerde savaş mavaş oluyor. Onu oynayacağız. Evet. Öyle işte. Şimdi maçı şöyle bunu kırmızıları şey yapalım bence. Hemen şunu da ateşleyek. Ana kupa kazandık la. Ne kupası? Topla öldürme mi öyle bir şey yazıyor. Şunu da bir ateşleyek. Elimizle şunu ateşleyeceğiz. Bam! Uhu. Daha yirmi beş saniye var, olmaz. Tamam şimdi. Hmm, ne bak ne bak ne bak ne bak. Şöyle şu an düşünüyoruz. Kapat. Allah can gidiyor, can gidiyor. Saklan saklan saklan. Oha o oha o. Abi bizden değil, bu bizden değil. Saldır Allah. Ne yapacağız şimdi? Aşağı düştük ya. Koş, koş, koş. Kırmızı takım elendi. Takım elendi. Allah bize düştük ya. Hep söylerken düştük. Kes şunu. Hemen şöyle. Hmm. Allah. Geldim. Hazırız kaptan. Şimdi şöyle gemiyle M L G yapacağım. <laughs> Minecraft'a bağladık. Minecraft'a bağladık. Minecraft'a bağladık. Minecraft'a bağladık. Minecraft'a bağladık. Şunlara füze. Ben bu sarı takımı gebertirim ha füzeli. Füze. Bunların haberi bile yok benim burada olduğumdan. Ben bunları gebertirim. Çok fena gebertirim ben bunları. Bir tane daha bırak. Daha ben o. Çok güzel oldu. Bir tane daha şöyle yapıştırak şuna. Of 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 of. Bir daha.
Ben biraz buna saldırıyorum. Bir daha bir tane böyle tak diye vurduk. Of, bir daha vuralım. Elenir. Elendi zaten. Eleneceğini biliyorduk. Eleneceğini biliyorduk zaten. Hemen şöyle gemimize atlayalım. Yüzüyoruz bakalım gemiyle. Kurbağa kurbağa fırrok fırrok kurbağa kurbağa fırrok fırrok kurbağa kurbağa fırrok fırrok kurbağa kurbağa kazandık. La bu ne? Çıksana. yirmi üç. Böyle bir azaltalım. on iki ne? sıfır olunca da gece oluyor. dokuz on on bir on bir oluyor. Şöyle biraz daha arttıralım. Böyle ee, ee, ana çıkmıyor. Değiştireceğim mi? on dört yaptım. Bugün bir sürü video çektim zaten ve ölmem lazım. Ya bu gitmiyor ya. Ne gıcık bir şeymiş bu ya. Ne gıcık bir şeymiş abi ya. Abi değiştir şunu. Bir de default'a mı basacağım? Default'a mı basacağım ya? Default başka bir şey oğlum. Bununla alakası yok ki default'un. Öleyim bir daha. Hmm. Oğlum hadi çıktım ben. Hadi girdik burada bakalım. Heh, tam oldu. Tek elle oynamak tabii zor. Benim bir sürü facecam'le video geldi zaten. Şöyle bir gidelim bakalım. Enfeksiyon. Enfeksiyon. Mavilere bir tane füze mi sıkacağım? İçimden geldi. İçimden geldi. İçimden geldi. İçimden geldi arkadaşlar.
Zor oynadım. Siz gelin kadar ben mavileri bitireceğim. Vallahi da elledik mavi takımı. Hadi ağlama oyna. Hadi ağlama oyna. Ha Pedro. Ha Pedro, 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 Pedro. Ha Pedro, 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 Pedro. Daha demin facecam'in şarjı bittiği için şimdi devam ediyoruz. En son şöyle devam ediyorduk. Heh. Şimdi şunu at amba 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 am. Şimdi ne bak ne bak ne bak ne bak ne bak şunlara bir sataşalım. Bunlar kırılıyor mu lan? Ben mi bu? Bunu başkası kırmıştır. Füzeyle mi kırdı onu, ben mi kırdım? Hadi bakalım. Köpek atalım. Canım sıkıldı arkadaşlar. Artık yeter yani. Bu kadar mey mey. Yeter artık. Bugün sizlerle böyle gemilerle savaş mavaş yapıyorduk. Oyunumuz artık yapacak bir şey de kalmadı. Sıkıldım ben de oynamaktan. O zaman hadi.